Hoş geldiniz çocuklar. yedinci sınıf videolarına devam ediyoruz. Bu bölümde alan problemlerini işleyeceğiz ve atölye kitabımızdan sayfa iki yüz yirmi üç ve iki yüz yirmi dörtteki soruların çözümlerine bakacağız. Hemen başlayalım. Diyor ki aynı soru içerisinde, yani size verilen bir problem içerisinde üçgensel, karesel, paralel kenarsal, eşkenar dörtgensel, yamuksal bölgelerin alanları aynı sorunun içinde ne yapılabilir? Sorulabilir. Siz bu tarz problemlerde ne yapıyorsunuz? Her şeklin alanını ayrı ayrı hesaplayabilir. Hangi bölgenin alanının sorulduğuna bakarak soruları çözebilirsiniz. Mesela örnek kısma baktığınız zaman ben bir kare şekli görüyorum. Bir eşkenar dörtgen görüyorum. Büyük şekil olan bir dikdörtgen görüyorum ve bana diyor ki boyalı bölgenin alanı bul. Yahu boyalı bölge çok tuhaf bir bölge. Dikdörtgen desen dikdörtgen değil ama şöyle tanımlayabilirim. Dikdörtgenden bir kare ve bir eşkenar dörtgeni makasla kesip çıkartırsam kalan bölge diyebilirim. İşte alan sorularında da bu tarz sorularda da ne yapabiliyoruz? Dikdörtgenin alanından bu karenin ve eşkenar dörtgenin alanlarını çıkartabiliyoruz. Neyse, bunlar ilerleyen sorularda karşılaşacağımız durumlar. Şimdi bakalım birinci soruda ne var? Bir üçgen görüyorum, bir paralel kenar görüyorum. Bunlar birleşip bir yamuk oluşturmuş gibi. Okuyalım soruyu. Diyor ki yanda verilen şekilde A B C'de yamuksal bölge, E B C'de paralel kenarsal bölgedir. Paralel kenarın alanı yüz sekiz ise yamuğun alanı nedir? Şimdi çocuklar bir. Yamuğun alanını bulmak için öncelikle kenarları belli mi? Bir buna bakayım. Yani üst taban alt taban diyorduk ya. Bakın alt kenarı ne kadar? on sekiz. Üst kenarı ne kadar? Paralel kenardan geliyor on iki. O zaman şuraya yazalım. Yamuğun alanını bulmak için benim orta tabana ve yüksekliğe ihtiyacım var. Orta tabanım neye eşit olacak? on sekiz ile on ikinin ortalamasına. Yani toplayıp ikiye bölersem otuzun yarısı on beş gelecek. Şimdi gelelim yüksekliğe. Yahu yüksekliği nereden bulacağım? Valla bize paralel kenarın alanı vermişti yüz sekiz diye. on iki ile yüksekliğin çarpımı yüz sekiz yapıyor. on iki ile yüksekliğin çarpımı yüz sekiz yapıyor. Şöyle kenarda yüz sekizi on ikiye bir bölelim. Kaç kere var? dokuz kere var. Yüksekliğimizde kaç geliyor çocuklar? dokuz geliyor. O zaman cevabımız on beş çarpı dokuz yüz otuz beş santimetre kare olacaktır. Bu şekilde bulabilirsiniz. Bir yöntem. İkinci bir yöntem var. Bunu da size göstermek istiyorum. Ee, ama bu yöntemi göstermeden önce minik bir alan parçalama işlemi anlatmak istiyorum. Nedir? Şimdi önce üçgenle başlamak istiyorum. Bir üçgen çizildiğinde diyelim ki kenarının orta noktasını aldınız ve karşı köşeyle birleştirdiniz. Burada oluşan çocuklar alanlar birbirine eşit. Mesela burası on sa buraya on yazabiliyorsunuz. İsterseniz taban çarpı yükseklik bölü iki ile deneyin. Diyelim ki bir üçgenin kenarını tam dört parçaya böldüm çocuklar.
Şöyle birbirine eşit dört parçaya böldüm. Bunu karşı köşeyle birleştirdiğiniz zaman oluşan tüm alanlar birbirine eşit. Diyelim ki buradaki alan otuz iki mi? otuz ikiyi bölün dörde. Her bir üçgenin alanı kaç yapacaktır? sekiz yapacaktır. üç. Bir pratik yöntem daha. Diyelim ki size bir üçgen verildi. Dedi ki bunun bir kenarı beş santimetre, kalan kenarı on beş santimetre. Yani bakın birbirinin kaç katı geldi? üç katı. O zaman alanlar da birbirinin üç katı diyebiliyorsunuz. Üçgende böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki buradaki alan altmış ise yandaki alan kaçtır diyor. Hemen ne yapacağız? on beş ile beş birbirinin üç katı, altmış ile de yirmi birbirinin üç katı. Buradaki alan yirmidir diyebilirsiniz. Ya da yüksekliğin kaç olduğunu da hesaplayabilirsiniz. Bir başka pratik yöntem. Bakın bu minik pratik yöntemleri eğer iyi öğrenirseniz birazdan soruyu ne kadar kısa çözebileceğinizi göstereceğim. Bir paralel kenar verilir. Diyelim ki alanı yüz olsun. Siz bunun köşegenini çizdiğiniz zaman alanları ne yapıyor? İki eş parçaya bölünüyor. Son göstereceğim yöntem de şu çocuklar, pratik yöntem. Bir yamuk verildiğinde mesela diyelim ki kenarları iki ile on olsun. Bakın kenarlar birbirinin kaç katı geldi? beş katı geldi. Siz bu yamuğun köşegenini çizdiğinizde oluşan üçgenlerin alanları da birbirinin beş katı. Diyelim ki buradaki alan sekiz ise aşağıdaki alan sekiz kere beş kırk gelecektir gibi. Şimdi bakalım bizim soruyla ne alakası var? Şimdi bir paralel kenarın alanı yüz sekiz miydi? Evet. Ben bunun köşegenini çizersem bir kere ne olur? Ya da şöyle yapalım. Şuradan çizelim. Bunun köşegenini çizersem buradaki alanlar ne olacak? elli dört, elli dört olacak. Okey. iki. Bakın burada bir yamuk var. Yamuğun üst kenarı on iki. Yamukla üçgenin kenarları birbirinin iki katı olduğuna göre alanlar da birbirinin iki katı olacak. Yani buraya ne yazabilirim? yirmi yedi yazabilirim. Bakın yamuğun üç bölgesinin alanı buldum. Toplayıp cevabı bulabilirim. Veya şöyle yapın. Bakın buradan böldüm yüz sekizi. elli dört, elli dört. Şimdi mavi kalemimi alayım. Bakın A D B üçgene dikkatli bakın. A D B üçgeninin kenarları altı ve on iki birbirinin iki katı. O zaman alanlar da birbirinin iki katı olacak. Burası yirmi yedi. elli dört, elli dört, yirmi yedi. Toplarsak ne yapacak? yüz otuz beş santimetre kare. E az önce de bunu bulmuştuk ama bakın az önce yükseklik bulduk. yüz sekizi on ikiye böldük. Daha sonra on iki ile on sekizi topladık. ikiye böldük. Orta taban dedik. Orta tabanla gittik. Yüksekliği çarptık. Peki burada ne yaptık? ikiye böldük, ikiye böldük. Niye? Alanlar arasında bu tarz dönüşümler yapabiliyorsunuz. Bir bölgeden başka bir bölgenin alanını çıkartabiliyorsunuz. Oran orantıyı kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu ikinci gösterdiğim yöntemi öğrenmek zorunda değilsiniz. Birinci yöntemle yapabilirsiniz ama bu pratik yöntemle beraber soruları daha kolay çözebilme fırsatı bulacaksınız. Hem normal çözümlerini hem de bu çözümlerini anlatmaya çalışacağız. Peki.
Evet, ikinci soruda daha önce yapmıştık çocuklar geçen videomuzda. Eşkenar dörtgenin alanı dikdörtgenin alanının yarısıydı. Şimdi boyalı alanı bulmak için boyalı alanda dikdörtgenin alanından eşkenar dörtgenin alanını çıkardığınız zaman gelecektir. Yani boyalı alan da aslında ne oluyor? Bir nevi eşkenar dörtgenin alanına eşit oluyor. Peki bakalım. Şimdi dikdörtgenin bir kenarı on altı. Ondan sonra B C nedir? Dikdörtgenin bir kenarı da otuz altı. Siz on altı ile otuz altıyı çarparsanız dikdörtgenin alanını bulursunuz. ikiye bölerseniz eşkenar dörtgenin alanını bulursunuz. Dikdörtgenden eşkenar dörtgenin alanını çıkartırsanız boyalı bölgeyi bulursunuz. Bu birinci yöntem. Uzun yol. İkinci yöntem, mantığınızı kullanırsanız dersiniz ki bakın eşkenar dörtgenin alanı da boyalı bölgede dörder üçgenden oluşuyor. Demek ki bunlar birbirine eşit. Direkt eşkenar dörtgenin alanı boyalı bölgenin alanına eşittir diyerek bunları çarpıp ikiye bölüp bulabilirsiniz. Bu birazcık daha kısa ilk yönteme göre. Kaç yapıyor? yirmi dört, iki yüz seksen sekiz yapıyor herhalde. Santimetre kare. Üçüncü yöntem, ben bu yöntemi daha çok seveceğim şimdi. Bakın A B uzunluğu on altı ise G B uzunluğu sekiz. B C uzunluğu otuz altı ise H B uzunluğu da on sekiz. Buradaki bir yazmış olduğum üçgenin alanını buluyorum. on sekiz çarpı sekiz bölü iki. Ne yapıyor? dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bu üçgenden boyalı bölgede kaç tane var? dört tane var. dört ile çarpıyorum. iki yüz seksen sekizi buradan buluyorum. Bu şekilde de soruyu çözebilirsiniz. Geçelim. Yanda verilen A B C D karesel bölgedir. Boyalı bölgenin alanı nedir? Çocuklar ben boyalı bölgeyi bulmak için şuraya A diyeyim, buraya B diyeyim. Karenin alanından, karenin alanından A üçgeninin ve B üçgeninin alanlarını çıkarmak istiyorum. Ya da bunu şöyle yapabilirsiniz. A ile B'yi toplayayım, toplamlarını kareden çıkarayım şeklinde de gösterebilirsiniz. Öncelikle verilmeyen kenarları bulalım. Karenin bir kenarı on sekiz olduğuna göre diğer kenarı da on sekiz olacak. F B'ye dokuz kalıyor. Sol kenarı da on sekiz olacak. E D'ye dokuz kalıyor. Şimdi A bölgesinin alanını bulmak için dokuz ile on ikiyi çarpıp ikiye böleceğiz. B bölgesinin alanı bulmak için dokuz ile on sekizi çarpıp ikiye böleceğiz. Karenin alanı bulmak için de on sekiz ile on sekizi çarpacağız. Şimdi biri üç yüz yirmi dört geliyor. Biri şunlar giderse altı kere sekiz elli dört geliyor. Biri de on sekizin yarısı dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir geliyor. Şimdi çocuklar elli dört ile seksen biri toplayalım. yüz otuz beş. üç yüz yirmi dörtten de yüz otuz beşi çıkaralım. Şurada dokuz kalacak. bir, on birden üç çıktı sekiz kalacak. Şurada kaldı iki, ikiden bir çıktı bir. Cevabımız yüz seksen dokuz olarak gelecektir. Geçelim.
Evet, tüm bölgelerin alanları toplamını sormuş. Hemen başlayalım. Karenin bir kenarı yirmi olduğuna göre burası da yirmi, burası da yirmi. Buraya ne kaldı? sekiz. Burası sekiz, yirmi ise yirmi. Ee, şimdi karenin alanı bu bölgelere A, B, C, D yazmak istiyorum. A bölgesinin alanını bulmak için yirmi ile yirmiyi çarpacağız. yirmi kere yirmi dört yüz yapacaktır. B bölgesi bir dikdörtgen sekiz çarpı yirmi ile bulunacak. Bu da yüz altmıştır. C bölgesi bir yamuk. Orta tabanla yüksekliği çarpacağım. Yükseklik sekiz. Orta tabanla sekiz ile yirminin ortalaması. yirmi sekizin yarısı on dört. Çarparsam ne yapıyor? seksen. otuz iki daha yüz on iki yapıyor. Geldik D bölgesine. Bu da bir paralel kenar. Paralel kenarın tabanı yirmi. Yüksekliğini bulmak için şurayı uzatayım çocuklar. Bakın burası yirmi olduğuna göre burası da yirmi olmalı. sekizi yazıldığına göre yüksekliğine ne kalıyor? on iki kalıyor. on iki ile yirminin çarpımı da iki yüz kırk. Tüm bölgelerin alanları toplamı işte bu sayıların toplamlarından gelecek. Bakalım kaç yapıyor? iki, on bir, bir elde dört, beş, altı, yedi, dokuz. dokuz yüz on iki santimetre kare olarak gelecektir. Geçelim. Yanda verilen şekilde paralel kenarsal bölge verilmiş. E C uzunluğu on iki. A B C'de yamuksal bölgenin alanı doksan altı. Buna göre üçgensel bölgenin alanı nedir diyor. Vallahi çocuklar ben şöyle yapacağım. Bakın burasına yirmi dört kalıyor değil mi? Lütfen dikkatli izleyin. Yamuğun tam köşegenini çizdim. Yukarıda bakın iki tane bölge oluştu. yirmi dört ve on iki kenar uzunluklarına sahip olduğu için buradaki bölge bir alansa buradaki bölge iki alan oluyor. Büyük şekil bir paralel kenar bir köşegenin üstünde üç alan kalıyorsa aşağıda da üç alan kalıyor. Şimdi bakın bölgelerin alanlarını cebirsel olarak yazdım. Yamuğun alanı yani dört tane A doksan altıya eşit. Üçgenin alanı iki tane A neye eşittir diye soruyor. E ne yapacağız? dört A doksan altı ise iki A bunun yarısı kırk sekizdir diyeceğiz. Bu pratik yöntem. Şimdi gelelim normal çözüm yöntemine. bir. Şimdi yamuğun alan formülünden gidelim. Yamuğun alanı neydi? Orta taban çarpı yükseklik. Orta tabanımız kaç? on iki ile otuz altıyı toplayalım. kırk sekiz yarısı yirmi dört. yirmi dört ile yüksekliği çarparsam ne yapacak? doksan altı yapacak. Hemen doksan altıyı yirmi dörde bölüyorum. Kaç kere var? dört kere var. Demek ki çocuklar yamuğun yüksekliği, şunu silelim. Yamuğun yüksekliği kaç gelecekmiş? dört gelecekmiş. Bu bir. iki. Gelelim üçgene. Üçgenin kenarı yirmi dört. Üçgenin de yüksekliği kaç? dört. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Hemen bunu da kenarda yapalım.
Tabanımız yirmi dört, yüksekliğimiz dört. Çarpımlarının yarısını alırsak burası da kaç geliyor? on iki kere dört kırk sekiz olarak geliyor. Peki biz az önce ne yapmıştık? Sadece doksan altının yarısını alarak tek işlemde sonuca gitmiş. Sadece şekil üstünde hangi bölge birbirinin kaç katı, hangi bölge eşit ayrılıyor, hangi bölge birbirinin iki katı oluyor. Sadece bunları göstermiştik. Peki geçelim. Yandaki şekilde bir paralel kenar ve bir eşkenar dörtgen verilmiş. Boyalı bölgenin alanı nedir diye soruyor. Çocuklar, boyalı bölgenin alanı bulmak için paralel kenarın alanından paralel kenarın alanından eşkenar dörtgenin alanını ben çıkarmak istiyorum. Şöyle eksiği bırakalım. Paralel kenarın bir kenarı yirmi beş, yüksekliği de on iki. yirmi beş çarpı on iki. Bunu zihinden çarpalım. iki katı yarısı desek elli kere altı ne yapıyor? üç yüz yapıyor. Evet. Eksi. Eşkenar dörtgeninde alanı neydi çocuklar? Köşegenlerinin çarpımının yarısı. Bakın bir köşegen, şöyle kırmızıyla göstereyim. Bakın bir köşegen yükseklikle aynı. Yani on iki. Diğer köşegende G F soruda verilmiş on. Çarpımların yarısı ne yapıyor? altmış yapıyor. Demek ki boyalı bölgenin alanı, yani paralel kenar eksi eşkenar dörtgenin alanı iki yüz kırk santimetre kare olarak geliyor. Geçelim. Yanda verilen şekilde dikdörtgensel bölge ve yamuksal bölge vardır. Buna göre boyalı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Burada da şöyle bir şey yapmak istiyorum çocuklar. Dikdörtgenin alanından yamuğun alanını çıkartırsak eğer geriye bu boyalı parçalar kalacaktır. Şimdi dikdörtgenin alanı yirmi dört çarpı on altı ile gelecek. Bu ne yapıyor? Şöyle bir kenarda çarpalım yirmi dört ile on altıyı. altı kere yirmi dört yüz kırk dört. Diğeri de yirmi dört'ü toplarsak üç yüz seksen dört yapıyor. Eksi. Yamuğun alanı da önce orta tabanı bulacağız. dokuz ile yirmi dört toplarsam otuz üç. otuz üçün yarısı. Bununla on altıyı çarpacağım. Şöyle kenarda çarpayım. otuz üçün yarısıyla on altıyı çarparsam bunlar gider. sekiz kalır. sekiz kere otuz iki yüz kırk, yirmi dört daha iki yüz altmış dört yapar. Bunda nasıl bulduk? otuz üç bölü iki ile on altıyı çarparak bulduk. Evet, cevabımız ne kalıyor çocuklar? yüz yirmi santimetre kare kalıyor. İsterseniz burada üçgenlerin kenar uzunluklarına aşağıyla uyumlu olacak şekilde değer verip de çözebilirsiniz ama hangi kenarın kaç olacağının garantisi yok. Sonuç değişmiyor. Sonuç yine aynı oluyor. Ama net bir şekilde çözmek için bu şekilde yapabiliyoruz. Geçelim.
Yanda verilen şekil eş karesel bölgelerden ve dikdörtgensel bölgeden oluşmuştur. C K dokuzmuş çocuklar. Bakın burası dokuz. Eş karesel bölgelerden her birinin alanı yüz. E madem ki bunların alanları yüz, o zaman bu karelerin kenarlarının ne olması lazım? on olması lazım. D C uzunluğu da ne geliyor bu durumda? otuz. A B C D dikdörtgenin alanı nedir? Çocuklar A B C D dikdörtgenin bir kenarı on, dokuz daha on dokuz, diğer kenarı da on, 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 otuz geliyor. Alanı bulmak için otuz ile on dokuzu çarpmamız lazım. Bu da üç kere on dokuz elli yedi yapar. Bir sıfır eklersen beş yüz yetmiş santimetre kare yapar. Geçelim. Yanda verilen A B C D karesinin alanı altmış dört ise karenin alanı altmış dört ise kaç kere kaç altmış dört yapar? sekiz kere sekiz. Karenin bir kenarı ne yapacaktır? sekiz yapacaktır. Buna göre A B E üçgensel bölgesinin alanı nedir? Çocuklar bu üçgenin alanı bulmak için taban çarpı yükseklik bölü iki lazım. Bakın yüksekliğimiz zaten karenin kenarı oluyor. Alanı bulmak için taban çarpı yükseklik bölü iki, sekizin yarısı dört, sekiz kere dört otuz iki olarak yazabilirsiniz. Burada size bir yöntem daha. Bakın bütün paralel kenarlarda uygulanabilen bir metottur. Kare, eşkenar dörtgen, dikdörtgen hepsi bir paralel kenar olduğu için lütfen bu yöntemi iyi dinleyin. İki köşeden gelmek üzere üçgenin paralel kenarını karşı kenarıyla birleştirdiğiniz zaman, bakın bir daha tanımlayayım. Bir dörtgenin ardışık iki köşesini karşı paralel kenarla birleştiren üçgenin alanı, bakın şu boyamış olduğum üçgenin alanı büyük şeklin alanının yarısına eşittir. Bakın köşelerden geliyor. Karşı kenarla birleşen bir üçgen var. Bu üçgenin alanını biz az önce ne bulduk? otuz iki bulduk. Peki karenin alanının yarısı kaç? E o da otuz iki. Bunu, bu yöntemi çocuklar paralel kenarda, eşkenar dörtgende, dikdörtgende ve e, karede ne yapabiliyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. Açıklaması da şuradan geliyor. Siz bu paralel kenara bir paralel daha çizerseniz bu noktadan, bakın buradaki alanlar eşit, yandaki alanlar eşit olarak geliyor. Devam edelim. Şimdi otuz ikiyi bulduk. Bir yamuk ve bir dikdörtgen vermiş ve alanları birbirine eşittir diyor. M L nedir? Şimdi yamuğun alanı neydi çocuklar? Orta taban çarpı yükseklik. Yüksekliği on. Orta tabana bakalım. on altı ile yirminin ortalaması kaç yapar? Toplayıp ikiye böl on sekiz yapar. Yamuğun alanı yüz seksen geliyor. Demek ki bu dikdörtgenin alanı da yüz seksen. Bir kenarı on beş olduğuna göre diğer kenarı bulmak için yüz sekseni on beşe bölebilirsiniz. bir kere on sekizde on beş, otuzda da iki kere. Demek ki bu kenarın uzunluğu on iki santimetre gelecek. Geçelim. Evet, burada duralım.
Çocuklar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda kenar, çevre, alan ilişkisine bakacağız. Size şimdilik iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.